Herkese merhaba. Tüp bebek tedavisinde başarıyı arttıran en önemli faktörlerden birincisi kadının yaşı. Kadın yaşının ne kadar erken, ne kadar genç yaşlarda olması bizim yumurta kalitemizi arttıracağı için döllenme oranlarımız ve daha kaliteli embriyolar elde etmemiz açısından bizim için çok önemli. Bunun dışında yine spermle ilgili büyük faktörlerin olmaması, yani hareket, sayı ve dış görünüş morfoloji dediğimiz problemlerin daha az görülmesi yine bizim sağlıklı embriyo elde etme şansımızı arttıracaktır. Ayrıca kadınlarda uterin faktör dediğimiz rahimde bulunan polip, miyom gibi durumların bulunması da embriyoların yerleşim yeriyle ilgili problemler yaratabileceğinden bu faktörlerin ortadan kaldırılması gerekmektedir. Özellikle polip ve miyom olan hastalarda genellikle polip ve miyom alındıktan sonra embriyo transferlerini planlamaktayız. Ayrıca tekrarlayan tüp bebek başarısızlığı olan hastalarda biz preimplantasyon genetik tanı dediğimiz genetik tanı yöntemleriyle embriyolarda bir genetik problem olup olmadığını saptayıp sağlıklı olan embriyoları vermemiz de yine tüp bebek tedavisinde başarıyı yükseltecek faktörlerden bir tanesidir. Sağlıklı kalın.